Dostlar selamlar hepinize. Evet, Sermaye Piyasası Kurulu Bülteni 2023'e 25, 4. ayın 27'si 2023 biraz önce yayınlandı arkadaşlar. İzahnameye göre bir tane şirketin halka arzına onay çıktı. Evet, halka arza onay çıktı. Hemen halka arz onayla ilgili haberimizi gerçekleştirelim. İlk halka arzlar Büyük Şefler Gıda, Turizm, Tekstil, Danışmanlık, Organizasyon, Eğitim, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Aslında biraz beklenmeyen bir hisse diyebiliriz, şirket diyebiliriz. Mevcut sermayesi 100 milyonmuş arkadaşlar. Yeni sermayesini 107 milyona çıkarmak istiyor. Sermaye arttırımı bedelli olarak 7 milyon. Mevcut pay satışı 27 milyon. Mevcut pay satışı Lükşef Sarı'nın sahip olduğu 20 milyon TL nominal değerli, Gamze Hatice Cizre'nin sahip olduğu 3 milyon 500 bin TL ve Fethi Saruhan Tan'ın sahip olduğu 3 milyon 500 bin TL nominal değerli B grubu paylar halka arz edilmektedir. Yani 27 milyon mevcut pay satışı varmış. Ek pay satışı da 3 milyonmuş arkadaşlar. Fazla talep gelmesi halinde Lüks Şef Sari'nin 3 milyon TL nominal değerli B grubu payın ek satışı gerçekleştirilecektir. Yani toplam 37 milyon hisse sevgili arkadaşlar 22 lira 50 kuruştan satılacakmış. Büyük bir ihtimalle bunların hepsi ne olacak? Aynı eşit dağıtım şekilde pay edilecek. Evet dostlar, büyük şefler yani gıda, turizm, tekstil, danışmanlık, Lüks Şefs'in halka arzı ile ilgili genel açıklamaları, bilgilendirmeleri yarınki videolarımızda daha net bulabileceksiniz. Neden bu halka arza katılmanız gerekir ya da katılmamanız gerekir? Eşit dağıtımda kaç lot düşebilir? Bu şirketin yapmış olduğu işler, nasıl para kazanıyorlar? Ortaklık yapmak için tabii ki bunları bilmeniz gerekiyor. Bunları büyük bir ihtimalle yarınki ya da cumartesi günkü videolarımızda bulabileceksiniz. Para Bilgi kanalını izlemeye, takip etmeye devam ediniz. Buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi almayınız lütfen. Hepinize selamlar, saygılar.